Hepiniz hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz. Öncelikle konuşmaya başlamadan önce ben Ataşehir'in kurucu belediye başkanıyım. Burada çok yakın dostlarım var. Biz Ataşehir'i bildiğiniz gibi bir masa sandalye kurduk, bugünlere getirdik. Bundan bir hafta önce aşağıda bir toplantı vardı. Orada toplantı aynen şunu ifade etti. Şu anda bulunduğumuz salon belki de Türkiye'de Atatürk Kültür Merkezi'nden sonra en büyük salon. Bu anlamda bu salonun yapılmasında, kültür merkezinin yapılmasında katkı sunan, emeğe geçen tüm herkese teşekkür ediyorum. Mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten Ataşehir'e müthiş ve müthiş bir salon bıraktık. Aşağıda üç bin kişilik bir salon var. Yine dersliklerimiz var burada. on beş gün içinde altı bin yüz tane öğrencimiz oldu. Her alanda kurs veriyoruz. Önümüzdeki günlerde İstanbul'un en büyük hastanesini açıyoruz. sekiz bin metrekare Atatürk Mahallesi'nde Türkan Saylan Tıp Merkezi'ni oraya taşıyoruz. İnşallah kısmet olursa sana olacak. Açılışı sen yaparsın sonra. Niye bu veda konuşması ama şöyle bir şey var. Ben gitmiyorum Ataşehir'de, bir yere gitmiyorum. Buradayım, buranın çocuğuyum. Onu bilmenizi istiyorum. Tabii bugün burada toplantı yapmamızın amacı belli. İmarla ilgili bir sorun vardı, onun için toplanıyoruz. Bana hep söylüyorlardı ya başkan mahallelere niye çok gitmiyorsun? Hep şunu söylüyordum, tamam gideceğim de İçerenköy Mahallesi'nden Mustafa Kemal'de Aşık Veysel Mahallesi'ne gittiğimde kahvede vatandaş şunu soruyor. Ya arkadaş kırk senedir imar çıktı, bugün çıktı, yarın çıktı, niye yapmıyorsunuz? Daha önce mazeretim vardı, diyordum Kadir Topbaş yapmıyordu. Vallahi yapmıyordu, on sene yapmadı. on yıl yapmadı Sayın Kadir Topbaş. Çünkü tam İstanbul'u ben aldığımda Ataşehir ilçemizi bildiğiniz gibi Üsküdar, Ümraniye, Sancaktepe ve Kadıköy'den iş oldu burası. yedi, on yedi mahalleden iş oldu. Ve aldığım mahalleler hiçbir imarı yok. Yani şöyle ifade edeyim size. Mustafa Kemal Aşık Veysel'in imarı yok. İçerenköy bin dokuz yüz doksanlı yıllarında Sayın Sözen döneminde yapılan bir plandan dolayı mahallenin yüzde ellisi yeşil olmuş. Bak kendimizi eleştireceğiz. Ben o dönemde Ümraniye Sosyal Demokrat Halkçı Parti ilçe başkanıyım. Bir hata yaptık mı? Yaptık. Mahalleyi mağdur ettik mi? Ettik. Şimdi bunları burada konuşamazsak doğruyu bulamayız. Ama o günden bugüne kadar bu kenti yönetenler sadece oyları almışlar ama hiçbir hizmet verememiş. Altyapısı yok, yolu yok, imar sorunu çözülmemiş. Yani şöyle söyleyeyim, İçerenköy Türkiye'nin en büyük altıncı mahallesinden bir tanesi, altı mahallesinden bir tanesi. Ama maalesef mağdur edilmiş, yaşayanlarıyla ilgili hiçbir sorun çözülmemiş. Geliyorum diyor ki bana kültür merkezi yap. Aa, bu yeri zorla buldum. Burası da pazar alanı diye geçiyordu. Ben burada inşaata başladım. O dönemin bakanı sağ olsun Erdoğan Bey, rica ettim, İller Bankası'na bakandı, kredi de verdi. Ama bir gün sabah geldiğimde inanın yüz elli tane zabıta büyükşehirden gelmiş burayı yıkıyor. Ya niye yıkıyorsun dediğimizde ya ben kültür merkezi yapıyorum, kendim özel bir şey yapmıyorum. Nihayet sonuçta o günlerden bugünlere geldik. Geçmişi konuşmak istemiyorum. İçerenköy planı ile ilgili bu planın çıkmasında bütün siyasi partilerin emeği vardı arkadaşlar. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi olarak çıkarmadık planı. Adalet ve Kalkınma Partisi olaraktan. Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekilleri. İYİ Parti'nin Grup Başkan Vekilleri. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilleri ve Saadet Partisi Grup Başkan Vekilleri beraber bu planları çıkardık. Bu planlar sadece benim değil, herkesin ortak katkısı oldu. Şimdi doğruyu söyleyeceğiz. Çünkü İmar Komisyonu'nda planlar çıkmıyordu. Altı kişi Adalet ve Kalkınma Partisi'nde, üç kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nden planlar çıkmıyordu, bekliyordu. Nihayet planlar bugün çıktı ve bitti. Bildiğiniz gibi İçerenköy'ün planları ile ilgili daha önce bu planlar çıktı. bir bölü beş binlikleri onlar yaptılar. Binlikleri biz yaptık ama hatırlarsanız bundan dört yıl önce bir mahkeme kararıyla bütün planlar iptal edildi burada. Bütün planlar bölgede iptal edildi. Daha sonra bu planla ilgili biz bütün hazırlıklarımızı yaptık, çalışmalarımızı yaptık. Öncelikle şunu söyleyeyim. Herkes bu iş bitince sahipleniyor ya. Vallahi bu işte en büyük emeği burada oturanların, ne Büyükşehir bu planı yaptı ne de başkası. Planları Battal İlgezdi arkadaşlar gittik, Büyükşehir'de oturduk ve yaptık. Zerre kadar kimsenin katkısı yok. Sadece imza attılar. Arkadaşlarım biliyor. Bu üç arkadaşımız, bu üç arkadaşımız haftanın üç günü üç elemanla Büyükşehir'de sabahladılar. Burada onlara teşekkür ediyorum özellikle. Sadık abinin büyük emeği vardır. Teknik anlamda tecrübesi ve deneyim vardır. Onunla biz on beş yıl ondan çok faydalandık. Kısmet olursa bir ay sonra o da yok, ben de yokum. Artık yeni arkadaşlarımız var.
Burada arkadaşlarıma söyledim. Bir sıkıntınız olduğunda teknik anlamda Sadık Kayhan'dan faydalanın. Sadık abi diyorum çünkü ben onu başka hiç görmedim öyle. Benim dostum. Hatta çok şöyle eleştirmişler. Ya arkadaş sen bu Malatyalı, Malatyalı ne oluyor? Vallahi belediyede çok Malatyalı yok. Toplasa iki tane Malatyalı var. Bir İlhami Yılmaz var, bir de Sadık Kayhan var. Sadık Kayhan Türkiye'nin kendi alanında en uzman, en önemli adamlardan biridir. Yüzdeye söylemiyorum. Bunu bilesiniz. Teknik alanda öyle bir adamdır. Erdoğan Bayraktar Ankara'da Sadık Bey'i briefing vermeye çağırıyordu. Üniversitede öğretim üyeliği yapıyordu. Temel arkadaşım kendi alanında yüzdeye söylemiyorum, en iyi arkadaşlar da en güvendiğim arkadaşlarından biridir. Diğer arkadaşımız teknik başkanı Cenan Bey yine kendi alanında uzman arkadaşlarından biridir. Sonuçta evet onlar Malatyalı, ben Malatyalı olduğu için yapmadım bunları. Sadece bu işi bilimsel anlamda en doğru işi yaptıkları için yaptım. Onu da bilmenizi istiyorum. Çünkü ben artık burada Malatyalı, Tunceli, Sivaslı, Kastamonu gözüye bakmıyorum. Burada biz Ataşehir, artık herkes Ataşehir'de bu işe böyle bakıyoruz. Şimdi bu planlar mahkeme kararı iptal ettikten sonra sağ olsun ben tüm siyasi partinin grup başkanı vekilleri kendim gittim görüştüm. Bu konuda destek istedim. Bütün desteği siyasi partinin grup başkan vekillerine. Öncelikle ben Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkanı'na teşekkür ediyorum. Bak şöyle bir inkar etmiyorum. Yani ben yaptım demiyorum. Onların da katkısıyla plan Büyükşehir'de beraber geçti. Beraber yaptık. Sonuçta burada ne yapabiliriz dedik. Sizin kırk senedir yapılmayan sorunuzu bir çözdük. Ne yaptık bu anlamda? Teknik anlamda arkadaşlarımız burada sizlere bilgi verecek. Ne olması gerektiğini anlatacak. Ama şunu biliyorum, İstanbul'un mahalle olaraktan en iyi planını yaptı Onursal Başkanım. Kademeli iki buçuk emsal. Yani ada bazında iki on. Ama normal şeylerle böyle iki buçuk emsale yakın bir imar artışı oluyor, oluyor burada. Ada bazında parseller koyduk. Ama en büyük sıkıntınız burada bildiği dere yataklarında yeşil alanlar var. Zaten bu anlamda teknik konuda Sadık Bey, Cenan Bey ve Temel Bey bu konuda sizlere biraz sonra aydınlatacak. Bu konuyla ilgili sizlere bilgi ve birikimlerini burada aktaracaklar. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. İçerenköy'ün sorunu bitmiştir ve sorun çözülmüştür. Bundan sonrasındaki sorun Büyükşehir'de planlar geçmiş, askıya çıkmıştır. Sadık abi ne zaman bize gelir planlar Temel Bey? Şu anda imza sürecinde bir ay içinde büyük ihtimalle Mart sonrası yeni seçilen belediye başkanının önüne gelecek. Bundan sonrası on sekiz uygulaması yapılacak. Kısmen dere yataklarında o on sekiz uygulamasından sonra da artık Ataşehir'de ve İçerenköy mahallemizde arz eden vatandaşlarımız hemen inşaatlara başlayacaklar. Ben hayırlı olsun diyorum, uğurlu olsun diyorum.
Tabi bu arada bir kısa bilgi de vermek istiyorum. Sadece buranın planı değil, biz ilk geldiğimizde Ferhat Paşa'nın imar durumu yoktu. Ferhat Paşa'nın imar durumu bundan üç ay önce çözüldü. Bütün planları yaptık. Büyükşehir'de bir bölü beş binlikleri geçti. Binlikleri de yeni gelen belediye başkanı arkadaşımız yapacak. Evrakları bugün yarın bize geliyor, imzalandı. Mustafa Kemal Aşık Veysel yine aynı şekilde bir bölü beş planları İçerenköy planlarıyla beraber geçti. Sağ olsun ben İmar Komisyonu Başkanı Adnan Zeki Bostancı'ya buradan teşekkür ediyorum. Mustafa Kemal Aşık Veysel'in planları geçerken ona rica ettik. Gerçekten ekibiyle arkadaşlara yirmi dört saat çalıştı ve planları geçirdi. Ben teşekkür ediyorum. Ee, belki o olmasaydı Mustafa Kemal ve Aşık Veysel'in planları da geçmezdi. Binliğini yeni gelen belediye başkanı arkadaşlarımız kısmet olursa geçirecekler. Artık bundan sonrası bir otuz gün sonra yeni seçilen belediye başkanı İçerenköy'ün sorunları çözülmüş. Kısmet olursa tahmini arkadaşlarımla da burada konuştuk. altıncı ayda veya yedinci ayda artık İçerenköy'de herkes ruhsatını alıp inşaatına başlamış olacak. Bir şey daha söyleyeyim. on sekiz uygulaması yapılacak dere yataklarında asla kimseyi mağdur etmeden, asla kimse mağdur olmadan burada arkadaşlarımız ve yeni seçilen belediye başkanımızla beraber bu uygulamayı yapacağız. Bunun da buradan bilinmesini istiyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, muhtarlarım da buradaymış. İçerenköy muhtarı da burada. Ya muhtarım gel sen yanıma alayım. Gel bakalım buraya. Onursal Başkan sen de gel yanıma.